Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız en son ne yaptık? Evet, hatırlayalım. Hatırlayamıyorum. Hatırlayamadım. Evet, hatırlayamadım. O demir alırım. Ha evet, madendeydim bildiğiniz üzere. Madenden çıkmış mıydım? Hatırlamıyorum tam ama ben geldim ve biliyorsunuz ki işte planımız End'e gitmekti. End portal falan filan filan filan. Tabii ki bunun için ilk önce Blaze Rod lazım ve Ender Pearl lazım. Blaze Rod için ne lazım? Şeye gitmemiz lazım. Neydi? Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gitmek için de elmasa ihtiyacım var. Elmas neden lazım? Elmas kazma, elmas kazma neden yapacağız? Obsidian işte öyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben baya baya şu girdiğimiz madeni 11. katta baya baya deştim. Ve 7 tane elmas bulabildim arkadaşlar. Şu demirlerimizi de koyalım. <clears throat> 7 tane elmas bulabildim arkadaşlar. Hemen şuradan bir elmas kılıç yapacağım. Hop, tamamdır. Obsidyen toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi bir meşalemiz yok. Şu diamondları da bırakalım. Çubuğumuzu bırakamıyoruz. Meşale verin bana. Meşale varmış 46 tane. Direkt şöyle yapalım. Hop, tamamdır. Hemen bir obsidyen toplamaya gidelim. Hızlı olmamız lazım. Çünkü bu bölümde portal şeye gidip Nether'a gidip Blaze Rod işte daha kale bulacağız ya. Lanet olsun dostum. Oradan atlasam ölür müyüm acaba? Bence ölmem. Çok değişik bir ses efekti vardı bir an önce. Ben buralardan bir daha baya baya barışçıldaymış, bir dakika. Baya baya giriştim şuralar şuralar falan. Tabii ki bizim lav bulmamız lazım. Lav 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 lav. Ben bir kill çekeyim. Bu komutu kullanmak için yetkiniz yok. Okey. Kill çekemiyoruz. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ne diyelim. Ah, bekle, oraya çıkarım ben. Bok.
Adam gelmiş bana kocaman vermiş yeri, yukarı çık diyor. Ben de dedim ana. <laughs> Neyse. Bildiğiniz üzere arkadaşlar artık 3 bölümde bir konuk alacaktım. Bir sonraki bölümde Grad Gamers TR'dan Berkay'ı almayı düşünüyorum yanıma arkadaşlar. Onunla da beraber End'e gideriz. Evet, zombi inek. İnek senin burada harcarlar oğlum seni burada. Allah belanı vermesin. Allah. Kafamıza zombi yağıyor. Evet, şimdi lav bulmamız lazım. Şunları da alalım da. Bir sonraki videoda Berkay gelirse şey yaparız. Abi. S pampa. Ona set yaparız. Tamam, bunlar da açık. SA ve lav buldum, yes. Ama şimdi benim demire ihtiyacım var ki 3 tane demirim var ki taşım yok ve ocağım yok. Lanet olsun. Beni uğraştırıyorsunuz ya. Beni uğraştırıyorsunuz. Şurada da kömür görmüştüm. Neredeydi ora? Ah, tamamdır. Gidin lan. Geleni döverim. Geleni döverim dedim. Arkadaşım geleni döverim dedim. Gelmeyin. Allah belanı, bir her taraftan zombi çıkıyor. Neyse, level kasıyoruz. Hop. Aha. Ay sıçış da var. Aa! Tamam. İyiyim. Abicim, abicim yapma, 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 yapma. Lan abi şaka mı yapıyorsunuz? Al işte. Aha, adam koydu bize. Oy, neyse dur şurada yapayım. Demir ver bana 3 tane. Yok ne? Ha, kova ver direkt. Bir de bu bölümde arkadaşlar fırsat kalırsa tarla yapmayı düşünüyorum. Süre tutmadım yine, Allah kahretmesin. Şey ya, acaba End'e gittikten sonra, çünkü End'e gitmemiz az kaldı. Ender Pearl'leri topladım ki o Ender Pearl'ler bize çok çok fazla şekilde yeter. Yani canım çıktı onları toplayacağım diye. Allah belanızı vermesin. Ya ben şu şeyde ne kadar aksiyon yaşadım ya. Al işte. Lan ölümsüz zombi. Hack açmış. Adam hack, adam hack. Haç haç. Adam haçkır. Abi vurulmuyor. Heh.
Öl. Abi Allah belanızı vermesin ya. Ya İlla bana küfür ettireceksiniz ya. Şuradan suyu al. Allah belanı versin. Öleceğim gene öleceğim. Allah. Ah! Hayır. Hayır, etraf creeper doldu. Ah. Allah belanı vermesin ya. Allah'ım bir taraftan gidiyor bir taraftan geliyor ya. Gel lan. Ah! İyiyim. Al işte. Öleceğim gideceğim gene. Öleceğim gideceğim gene. Öleceğim gideceğim gene. Of. Arkadaş. Bir bölümde aksiyonsuz geçse olmaz mı? Yani öyle bir imkanımız yok mu? Aha al işte stone oldu. Ben seni nasıl öldüreyim? Tamam öldürdüm. Sorun yok. Oha, suyun tam hizasından geçti. Şimdi lav suya değince mi obsidyen oluyordu? Obsidyen lava değince mi? Ay. Benim kafam karıştı ya. Abi. Aa, şurada lavla obsidyen şav olmuş. Şunu öldürsem mi? Seya pampa. Gene ışınlandı bak. Çok... Ah! Çok dertli bir bölüm oldu arkadaş. Bu ne ya? Al işte. Şurada kesin vardır. Abicim yeter. Yeter yeter yeter. Hiç uğraşamayacağım. Dur lan şuradan. Şunları al. Golden apple yaparız. Gerçi bu kadar yetmeyecek de. Toplarız yaparız. Evet şimdi. Sanırım. Şimdi şöyle bir düşünürsek. Lav suya değdiği zaman oluyor sanırım. Diye düşünüyorum.
Evet. Ama sınırsız su olması gerekiyor. O yüzden bir tane daha şeye ihtiyacım var. Of arkadaş. Of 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 of. Bak canım çekti, bir video çekeyim dedim. Başımıza gelenlere bak. Aldım mı? Aldım. İn aşağı. Al işte. Aa! Allah belanı vermesin lan. Abi. Ah, kalbime iniyordu. Abi ben sana ne zaman daldım, sen ne zaman geliyorsun ya? Amele misin sen ya? Al işte, stone oluyor bu. O zaman lava şey yapmamız gerekiyor ki lav yok. Dur bakayım. Aynen, lavda oluyor. Ama lav yok. Allah'ım ne yapacağız? Şu an düşünüyorum ama bir şey bulamadım. Dur bakayım, şuradan su alayım da ben. Allah'ım ne biçim korktum ya. Ya geber git ya it. Geber it. Öl lan. Bu arada arkadaşlar bu bittikten sonra, bu serimiz bittikten sonra bir süre işte survival çekmeyi düşünmüyorum. Hexxit, Tekkit, işte modlu survival falan gelebilir. Öyle düşündüm yani. Lav yok arkadaşlar. Her taraf su, lav yok. İhtiyacımız olduğu zaman olmaz. Geçen bölüm lavdan ölüyordum lan. Bu bölüm nerede lav? Aha ananı. Sıçtım batırdım. Ananı satayım. Ölme. Ölme. Aldım. Sıkıntı yok. No problemo. No problemo. Evet, bir tane daha oldu. Kır şunu. Kaç? 6 tane daha mı lazım? Allah'ım. Obsidian için neler yapıyoruz ya. Yoktan var ediyoruz obsidian'ı. Al şunu abicim ya. Geçen bölüm lavda öldüm. Bu bölüm ananı satayım. Obsidian dur ya. Ben o lavda öldüğüm yeri bulabilir miyim acaba? Bence bulurum. İki tane obsidian'i bir şuraya koyalım.
Tamamdır. Bize 6 8 6 8 tane daha lazım. Oha. Uf, Allah'ım delireceğim. Aa! Yeter. Vallahi sıkılmaya başladım. Abi hala korkuyorum. Enderman birden nasıl çıktı ya? Abi 10 saat önce vurdum. 2 saat sonra geldi amele. Şimdi bulabiliyorsan orayı. Evet. Çok güzel bir soru. Buradan değil. Buradan mıydı? Sanırsam evet.
Bunlar böyle olmuyor muydu? Oh. Gel bakalım. Babana gel yavru. Tamamdır, sen bir adamsın. Şimdi bakıyoruz ve love. O zaman hop, o zaman hop, o zaman al işte. Abicim şuraya koymam lazım. Beni ilgilendirmez şuraya. Heh. Kır şunu ya, kır şunu ya. Sonunda be. Yani of yani insanın hali farklı oluyor ya. Ah. Çok garip bir bölüm oldu. Aksiyon desen var. İşsizlik desen var. Korku desen var. Bok desen var. Lav desen var. Obsidyen desen var. 6 tane daha kırmam gerekiyor. Hızlı kırarsa arkadaşımız. Evet. Hızlı lütfen. Please, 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 please. Hadi. Thank you. Hızlı, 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 hızlı. Az kalsın E'ye basıyordum. Allah kahretmesin. Hayır, dur gelme. Gelme. 5 tane oldu. 8 tane lazım bize. Bir de kale bulması var. Değil mi? Evet. Hayır. Al işte. Al işte. 7 olacak şimdi. Hadi bakalım. Hayır. Hayır. Ah! Yanma, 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 yanma. Boşa gitti ya. Neyse şunları alabilirsem güzel olur.
Bunlar da yanmasın da. Al işte bak. Az kalsın gidiyordu yani. Hızlı ol. Oh be. Hiç uğraşamayacağım. Yazamadım. Bu arada arkadaşlar.
İşte bir aya falan belki facecam'li videolar gelebilir. Bence ben bir yatayım. Facecam'li videolar gelebilir. Facecam'li video gelirse daha iyi olur. Daha tatlı olur. Kaç dakika oldu acaba? Aman ya Rabbim. Gidiyorum. Amele yanıyor. Amele gelmeyin lan. Öldürürüm oğlum sizi. Oha, adama havada tek attım. İşte proluk böyle bir şey ya. Anlatabiliyor muyum? Hop, çakmak lazım bize. Flint. Flint yok. Flint var. Şunu da envanteri de boşaltalım da. Envanterde boş yer yok. Chest'te boş yer yok arkadaş. Şunu al. İp al. Şunu al abicim. Şuraya şunu koy. Bana şunu ver. Sen git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Siz durun. Siz bana lazımsınız. Şimdi nasıl yapılıyordu? Olmadı. Böyle miydi peki? Evet. İp, ipi, ip, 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 şunu at. Tamamdır, hadi gidelim. Yemeğimiz de var, hadi go. Ve çatırt. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hop. Evet, enchantment'ımı da alırım. Niye gelmedi? Enchantment niye gelmedi arkadaş? Nerede? Şu iş. Yaptım.
Abi. Ya abi ya. Ben CTRL Alt Delete yapmıştım ya. Abi gitti. Bir daha elmas bulmamız gerekecek. Neyse. Neyse, sıkıntı yok, buluruz. Bizim ilk önce kale bulmamız lazım. Yes be. Vallahi. Aha. Bize end yolları gözüktü beyler. Aslında ben end'e gideyim. İki bölüm çekeyim. Yani aralıksız çekeyim böyle, ben ikiye böler atarım ya. Evet öyle yaparım. Çünkü çekesim varken çekeyim. Survival çekesim olmuyor bazen. Aha ananı satayım. Aa! Düştüm, gene düştüm. Cayır cayır yandım. Koş. Tahmin etmiştim var ya. O beni düşürecek, ben de aa diye bağıracağım diye. Gaz neredesin lan? Ananı satacağım senin. Gel. Oha vuramadım. Gaz gel, ananı satacağım gel. Gel gel, anana saldıracağım gel. Amel aşağı düştü. Neredesin lan? Nerede? Abi vuramadım. Ya yeter gaz. Şımarmaya gerek yok. Aşağı atla. Ateş ediyorum böyle, Allah belanı vermesin. Sen illa öldüreceğim değil mi illa? Bunu istiyorsun değil mi illa? Öl lan. Lan öl. Öl arkadaşım öl. Hah geber git ya. 14 tane ok harcadım sana it. Öl bir zahmet. Nerede bu? Spawner yok arkadaş. Surat çıksana ya. Surat çıksın. Bunun surat çıksın da. Al işte. Neyse dur. Abi Blaze var şu. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Gel Blaze sen de saldır gel.
Abi neredesin lan? Geber git. Öl lan. Lan öl. Öl lan öl öl öl. Aa bitti ok bitti. Geçmiş olsun. Abi bir.
Şu bile Allah belanı. Blaze'ler benim skin'e benziyor ya. Neden acaba? Aha chest. Çıkacaksın item'a ya. Bir elmas çıksa da başarımı alsak. Bunlar şey dönüşüyor değil mi burada? O, neydi onun adı? Siyah. Neydi lan? Bilmem şey skeleton da neydi? Nedir skeleton? Ya gaz yeter ya. Tamam sesin güzel. Bravo, alkışlıyorum seni. Başarını ailecek takdir ediyoruz. Da sus da. Ha chest. Oha elmas. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ben bu elması atarsam. Yes. İşte zeka budur. Zeka budur abicim. Zeka budur abicim. Bana aha chest. Aldığım yer mi bura? Sanırım evet. Kendimi ayakta alkışlıyorum. Bu ne arkadaşlar, her yer birbirine benziyor ya. Başım döndü ya. Şu nether wart'ları al da iksir yaparız. Şunlardan. Ya gerçi onlar yeter, yeter bize ya. Şunları al. Daha acaba diamond set olmadan öldürebilir miyim? Yani şeyi. Dragon'u. Acaba. Hop. Burada çalışan var mı arkadaş? Bana müdürünüzü çağırabilir misiniz? Bana bir babanızı çağırın. Şundan iksir de lazım oldu, al şunu. Bana babanızı çağırın. Tamam. Sakin sakin. Senin atacağın topun ben. Amele. Gel lan. Düzgün at. Attın pasa. Bırak ya, oynamıyorum. Aha. Abi spawner. Şurada spawner mı var? Blaze spawn olmuş ama nereden olduğu belli değil. Bak kesin beni burada yoldayken vuracak. Vurmadı lan, helalsin. Adamsın bro. Allah belanı. Aa ileride spawner herhalde, çünkü ileride var. Ya yürü git ya, at lan. At lan, düzgün at lan. Düzgün at lan ibne, düzgün at. İbne! Arkadaşım bu at, düzgün at, düzgün at. Düzgün at lan. Vuracağım. Vuramadım. Aman hiç uğraşamam. Çok zor ya. Aha gelelim bakalım. Ah! Ah! Ortaya aldılar hocam. Hocam ortaya aldılar hocam. Hocam öldüm. Neyse dur bakalım. Hiç mi Blaze Rod toplayamaz bir insan ya? Abi.
Çıldıracağım ya. Bir insan hiç mi blaze rod toplayamaz? Boşalt şuraya ya. Şey yapalım. Şurada bana stick var. Gerçi şundan çok az var. Tüy hiç yok arkadaş. Yok mu cidden tüy? Abicim. Bunlar insanı öldürürler. Bak kapan. Evin zaten bloğu yok. Şuna bak. Ha, buradan da başarım gelecek büyük ihtimalle. Evet. Bakalım. Neredeydi? Ha şurada. Gel lan hortlak. Gazda hortlak yazmışlar. Acaba çağır Gast mı yazıyor? Ne yazıyor acaba, çok merak ettim. Creative'de yumurtasında. Gel lan. Hadi Blaze'cim, senden bir Blaze Rod bekliyoruz. Oo, yakıyorsun gene. Al işte, o tarafa gitme ya. Ya bırak, oynamıyorum. Hadi sizden iyi bir şeyler bekliyoruz beyler. Ne vurdu lan beni? Oo, Blaze Rod buldum. Beleşte Blaze Rod buldum. Geçer misin şuraya? Aaaa! <clears throat> Neyse bakalım bir taneyle kaç ne kadar yapılıyor. Nerede Ender Pearl'ler? Ha, al şunları. Bir tanesiyle yapılmıyor. O zaman şöyle mi? Aynen. İki tane verdi. Bu iki tane bize yetmez. Arkadaşlar fazla uzamasın diye ben keseyim, toplayayım, geleyim.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Topladım bayağı. Canım çıktı toplamaktan. Evet, 17 tane toplamışız. Hemen şunları çevirelim bir, gene mi akşam ya yat. Hızlı ol dost. Ay dostum ne ya? Dostum. Hızlı ol dostum. Şimdi 34 tane oldu. Şunların hepsini 18. Hepsini yapsam mı? Şu 3 taneyi de yapalım. Abi ende mi gidiyor şimdi? Şaka maka ende gidiyoruz ya. Hop evet. Şimdi bize tüy lazım.
Bu yüzden bize tavuk lazım. Ama tavuk yok. Evet, çok güzel, tavuk yok. Şimdi keselim. Tamam, iki tane buradan geldi. İleride inekmiş. Oha, ineklere gel. Abi kesin var ya 1000 kere öleceğim. Ayrı bir bölüm olarak yapayım ben onu ya. 1000 kere ölürüm yoksa ben. Bana bir sürü ok lazım ya. Neyse bence ben burada bitireyim. Kaç dakika oldu acaba?
Neyse evet arkadaşlar, ben burada bitireyim. Bir sonraki bölümde direkt End'i bulmuş ve hazır bir şekilde olalım. Berkay'la beraber. Tek başıma yapabileceğimi sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, biz hazırlıklarımızı yapalım. Geri gelelim.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için desem mi end'e gideceğiz zaten. Neyse, serinin devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.